For uh, men's.
Men's are all unisex.
Aa.
どっちもどっちも。
Hı hı. How much this? Çok çok pahalı değil gibi ya bence. Lan acaba bu giyip yürüdükleri yer burası mı ya? Var ya bir tane. İçeride çok fena dua okunuyor. Aman Allah'ım. Abim çökmüş oraya, mikrofon da bağlamış, duasını okuyor. Meşhur Kobe eti varmış bakın burada. Öf, çok kötü kokuyor. beş bin üç yüz altmış dört yen. Öf. İnanılmaz kötü kokuyor burası. Duramayacağım valla. Oh be. Sonunda şimdi böyle yiyeceğim bir şey. Konnichiwa.
こんにちは。さようなら。
Saat on iki. Şimdi Sogenji Tapınağı'na gidiyoruz. Buradan bayağı bir, bir on dakika on beş dakika düz yürüyeceğiz. Sonra otobüs durağı varmış. Otobüs durağından altmış üç numaraya binip Sogenji Tapınağı'na gideceğiz. Onun yanında e, bir tane daha tapınak var. İsmini şimdi unuttum. Sonra da onu göreceğiz. Oradan da aşağıya doğru sallanacağız. Akihabara'ya gideceğiz. Bu şekilde. Sogenji Tapınağı bir Zen Budist tapınağıymış. bin beş yüz seksen sekizde kurulmuş. Nasıl dersime çalıştım bugün. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu Japonların araçları diyeyim, genel olsun. İşte arabaları, motorları. Bu arada çok fazla motor da var. Arabaları özellikle. Ve bisikletleri çok temiz ya. Baksanıza mesela. Pırıl pırıl biniyor adamlar ya. Tertemiz biniyorlar. Abi bu adamlar vallahi ya. Bu Japonlar çok sağlam millet ya. Vallahi bak daha iki gün oldu geleli de. Şimdiden anlıyor insan. Çok saygılılar. Arabalar marabalar tertemiz. Sokaklar gıcır gıcır. Neydi bu? Subaru Impreza mıydı? Sokaklar gıcır gıcır. Bu adamlar sağlam ya valla. Japonya'da yaşanır beyler. Benden söylemesi. Ve bir şey daha fark ettim. Çok fazla hala maske takan var. Hala demeyeyim. Belki kor- koronadan önce de takıyorlardı. Bilmiyorum ama çok fazla maske takan var. Abi valla arabalar çok temiz ya. Baksana ya, ayna gibi ya. Hepsi ayna gibi biniyor arabaya. Pırıl pırıl bakıyorlar. Şimdi ana caddeye geldik. Buradan otobüs otobüse bineceğim. Neydi? Senjak, Sengajuka mıydı? Neydi? O tapınağa gideceğiz. Bakın. Gıcır gıcır. Vallahi çok güzel arabaları. Japon'dan araba alınır ya. Aha bir tane otobüs gitti. İnşallah bizimki değildir ya. Ha kırkmış. Değil. Nereden biniyoruz acaba? Buradan mı biniyoruz? Ha buradan herhalde. Aynen. Biz şeye bineceğiz. altmış üç müydü? altmış dört müydü? Aynen altmış üçe bineceğiz biz. Arkadaşlar gördünüz mü? Abi bu adamlar çok iyi ya. Adam otobüs şoförü arabayı, otobüsü eldivenle sürüyor. Böyle üstüne şey giymiş, takım elbise giymiş, jilet gibi. Hepsi öyle, birkaç tane geldi gitti fark ettim. Elinde beyaz eldiven, gömleğiyle uyumlu falan böyle. Otobüsü onunla sürüyorlar ya. Çok tuhaf. Çok şeyler ya. Her her konuda çok titiz, dikkatli ve iyi yapmaya çalışıyorlar ya. Bizde otobüs nasıl <laughs> kullanıyorlar şehir içinde? Adam yere halı seriyor. Bir ayağını poposunun altına atıyor. Ayağında ayakkabı bile yok. Çorapla. Kulağında kulaklık. Hatta kulaklığın mikrofonunu böyle ağzıyla tutuyor. Aynı zamanda sohbet ediyor böyle. <laughs> Vay be. Bunlarda nasıl bir de Çok bilmiyorum ya. Bambaşka bir ülke ya vallahi.
お待たせいたしました。
Bir saat oldu ya. Bir saattir yoldayım. Şimdik tapınağa gidiyoruz. Lan böyle yerde tapınak mı olur? Ben daha böyle bir dağ başı bir yer bekliyordum. Şimdi tapınağa doğru gidiyorum da şöyle bir, bir yer buldum. Gördüm. Burası ne satıyor acaba? Sanırım her şey. Aynen, sanırım her şey. Yok, ilgimi çekmedi. Aa, tırnak makası da var. Bunlar anahtarlık mı acaba? Evet. Kaç para acaba? altı yüz yen mi? Olabilir. Vay, sanırım burada şey satılıyor. Abinin üstündekiler. Neydi? O, o. Adını unuttum şimdi. Vay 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 vay. Ama bunlar çok güzel lan. <laughs> Vay be. Çok güzel ya. İçeride şey çalıyor. Freddie Mercury çalıyor. For uh, men's.
Men's are all unisex.
Aa.
うん、どっちもどっちも。
Mhm. How much this?
How much?
Mhm.
How much ね。
İçeride Queen çalıyor bu arada.
Okay.
on iki bin sekiz yüz yen.
Yeah.
Kaç para yapıyor? Al, altı yüzden desek e, altı bin lira falan yapıyor. Az para değil. Az para değil. Arigato.
はい。
Aynen, bu da güzel. Tam Japon işi ya. Bunlar ama çok güzelmiş lan. Vallahi alasım geldi. This is how much?
How much?
Aha.
How much ね。あ、ここにある。お、同じだ。同じ。This one, 同じ。
Ha? Ha, aynı paraymış bu da.
うん。
Arigato.
はい、どうも。
İyi lan, çok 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 pahalı değil gibi ya bence. Bir bakılıp alınabilir. Bir alasım geldi yani. Burada da sıcak köpekçi varmış. Ç- çurosçu varmış. Abi kıyafetleri çok iyi. Bakın. Bunun adı neydi ya? Okonomi miydi? Okonomi neydi ya? Hem erkekler için var, hem erkekler için var, hem kadınlar için var. Çok böyle şey bir şey. Soft, sade ve şık bir şey ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Neredeymiş bizim şey? Tapınak. Burasını şey gibi gördüm öyle. Antalya kapalı yol gibi gördüm. Oraya benziyor. Lan acaba bu giyip yürüdükleri yer burası mı ya? Var ya bir tane. Ama çok fazla da insan yok. Bir, bir yer var Tokyo'da mı? Nerede? To- Japonya'da. Böyle giyip yürüyorlar falan. Aha, tapınağa yaklaşıyoruz. Evet, mekana giriyoruz. Burası bayağı cıvıl cıvıl. Çok insan var. No entry. Kapıyı kilitlediler. Acaba neden? Burası şey ama. Abdesthanesi gibi bir yer herhalde bura. Asıl olay şurası sanırım. Beyler nasıl? Çok iyi lan. <laughs> Burada da bir şey var yine. Burası mezarlık mı? Vallahi çok iyi. İçeride çok fena dua okunuyor. Bir girelim bakalım. Of. Mekan çok iyi. Aman Allah'ım. Abim çökmüş oraya, mikrofon da bağlamış, duasını okuyor. Karşısında durup şöyle yapıyorlar biliyorsunuz. Bakın içeride olanlar da var.
Atmosfer harbi çok iyi. Oha, içine para atıyorlar. Gördünüz mü? İçine para atıyorlar. Bunlardan çok fazla var. Acaba bunlar buraya da para atıyorlar. Ulan din nerede, para orada ya. Acaba bunların içinde ne var? Çan mı var? Sıcak hava balonu mu? Ne lan bu acaba? Merak ettim. Bak bu, bu kızın elbisesi en iyisi. Bayağı iyi elbisesi var. Şuna bakın. Çok iyi. Vallahi kıyafetleri çok güzel ya. Erkeklerde de var böyle pembe pembe değil de yeşil falan olanlar var erkeklerde. Şimdi çok az var. Erkekler daha az giyiyor. Görürsem göstereceğim. Vallahi alasım geldi bir tane ya. Çok güzel kıyafetleri. Hem de ben biliyorsunuz pek hediyelik eşya almıyorum. Japonya'dan hediyelik eşya almış oluruz. Sanırım daha demin göstermedim ya da gösterdim mi? Bakın bu bunu böyle içlerine çekiyorlar. Ya din işte ya. <laughs> Klasik. Neyse öyle demeyeyim şimdi, insanların inancı. Bakın burada da krokisi var. Ama mekan harbi on numara ya. Vallahi mekan on numara. Heh, başını boş göremediğim için bakamadım şeyler. Bundan her yerde böyle sık sık var tapınakta. Bunun olayı ne acaba? Ben bunu anlamadım. Sallıyor. Onu çekiyor. Anladım. Parayı atıyor. Daha sonra sallıyor onu. İçinden hangi numara gelirse, bakın bunlar numaralı. Fal gibi bir şey ya. Bakın bunlarda numara var. Sonra o num- hangi numara çıkarsa çubuk, o numaradaki çubuğu çekmeceyi açıyor. O çekmeceden de onun işte şeyi çıkıyor. Ne denir artık, bahtı çıkıyor. Böyle bir şey. Bak fark ediyor musunuz? Bu din kanalı, felsefe kanalı falan değil ama bütün dinler aşağı yukarı aynı, fark ediyorsunuz değil mi? Evet, böyle bir yer daha var. No photo, do not touch. Burada çok fazla insan yok gördüğünüz gibi. Şey de burasıymış demek ki. O kıyafeti giyip yürüdükleri yerde demek ki burasıymış. Gördüğünüz gibi tapınak böyle. Vallahi güzel ya. Bakın şu çocuğun üstündeki gibi. Şimdi burası yavaştan bitti gibi. Şu dükkanlara bakarak geri dönelim. Havada böyle inceden bir soğuk ama güzel. Böyle şey yapmıyor, terletmiyor. Burada da ne yapıyorlar? Ciğer mi yapıyorlar lan? Ciğer gibi kokuyor aynı. Hiç sevmem. Helva kokuyor lan. Evet, bildiğimiz şey kokuyor. İrmik helvası kokuyor. Buram buram irmik helvası kokuyor. Bakın şimdi hediyelik eşyacı buldum. Burada matruşkalar var. altı bin sekiz yüz yen, beş bin iki yüz yen, altı bin sekiz yüz yen, bin üç yüz yen, iki bin dokuz yüz yen, sekiz yüz yen. Şurada anahtarlıklar vardı. Önü dolu şu an. Ha, şurası boş. Bunlar da ortalama dört yüz yen, yedi yüz yen. Anahtarlıklar da dört yüz. Aha burada üç yüze de var. Mesela üç yüz üç yüz elli yen. Bu ne lan para? Japon parası. Aa bak bu güzelmiş. Bu güzel bir şeye benziyor. beş yüz yen. Ortalama hediyelik eşya fiyatları da böyle. Aha şurada bir yer daha var. dört yüz yen, dört yüz yen. Bunlar sanırım tatlı. Hmm. Bakın nerede o? Ha şunlar. Bakın bunlar kalıpmış. O iç harcı onun içine boşaltıyor. Sonra onu da böyle ateşe koyuyor. Sonra pişiyor. Buraya koyuyorlar böyle. Demek ki olay oymuş. Çin çin da Bu neymiş ya? bin beş yüz yen. Aa, bu ses bundan geliyor. Bakın böyle bir şeyler var. iki bin beş yüz yen. Acaba ne bu, nereye asıyorsun? Eve, eve falan mı asıyorsun acaba? Anlamadım ki. Bir de bakın böyle hazır tatlılar, hazır tatlı gibi bir şeyler var. yedi yüz yirmi yen. Ne oldu lan? sekiz yüz yetmiş yen. sekiz yüz yetmiş yen. altı yüz yen. Böyle şeyler var. Bakın burada bir tane daha kıyafetçi buldum. Bu ne lan, şey gelmesin diye, güneş gelmesin diye şey yapmışlar. Aa şu güzelmiş. Kedili. altı bin dört yüz doksanmış. Vallahi bu güzelmiş. Harbiden. Bir dahaki geldiğimizde ben bir daha buraya geleyim. Zaten geleceğiz. Buradan Kyoto'ya gideceğiz. Sonra Osaka'ya gideceğiz. Sonra geri Tokyo'ya geleceğiz. altı gün daha duracağız. Ben en iyisi bir dahaki geldiğimde bundan bir tane alayım ya. Çünkü vallahi çok hoşuma gitti. Bu ne, bin yen veriyorsun. Kesin yine şeydir. Fal gibi bir şeydir. Aha burada da çilek satıyorlar. Sanırım e, çilek Japonya'da az var. O yüzden Japonya'da çilek pahalıymış. altı yüz yen. Şöylesi altı yüz elli yen. Aha burada da yellengeç değil, yelpaze değil. Neydi lan bunun adı? Unuttum. Bir adı vardı. Aha burada da şeyler var. Şal gibi. Aynen şallar var. Bakalım fiyatlarına. sekiz yüz seksen yen, dokuz yüz doksan yen, altı yüz altmış. Ortalama altı yüz ila bin yen arası. Burada şapkalar var. Yine tatlıcı. Çok fazla tatlıcı var ya. Çeşit çeşit tatlıcı var. Bakın. Aa şu, şu pan- pankekin görüntüsüne bakın, ne kadar hoş duruyor. Ulan buraya bir tatlıcı mı açsak ya? Vallahi çok iyi iş yapıyorlar ha beyler. Açılabilir aslında şuraya bir yere bir tatlıcı. Şöyle gidelim az da. Arkadaşlar premium at eti bin üç yüz seksen yenmiş. Yen mi kalori mi artık? Yendir herhalde ya. Parasını söylüyordur herhalde. At eti. bin üç yüz seksen yen at eti. At eti Kazakistan'da yemiştim. Hiç güzel değildi. Yine bakın burada Japon kültürünü yansıtan eşyaları satan bir dükkan. Burada domuzlu momuzlu çorbalar var. Meşhur Kobe eti varmış bakın burada. Öf çok kötü kokuyor. beş bin üç yüz altmış dört yen. Öf. İnanılmaz kötü kokuyor burası. Duramayacağım valla. Vay vay işte bu ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Aradığımız şey burada. <laughs> Döner. Tavuk döner. sekiz yüz yen. <laughs> Vallahi çok mutlu oldum. Beef et döner bin yüz yen. Karışık bin yen. Bu neyi bu anlamadım. Bu neymiş? Sandviç arasında yapınca yedi yüz yen oluyormuş. Böyle sandviç. İşte bu ya. Vallahi bundan alacağım bir tane. Abi Türk müsünüz?
Uh, sorry?
Where are you from?
Uh, Iran.
İran. You are like Turkish.
Uh, I'm from Iran.
Okay, one chicken döner.
Chicken wrap.
Yeah.
Spicy?
Little bit. Uh, can you make two lavash?
Yeah.
Thank you. Oh be, oh be. Sonunda şimdi böyle yiyeceğim bir şey buldum. İçerisi dar ama fark etmiyor. Dö- döner olsun yeter. Bakalım bakalım. Görüntüsü böyle bu arada. Bin yenmiş. Şu çok mu yakın ya bana? Büyük olduğu için çift lavaş.
Lavaşı çok güzel. Tavuk fena değil. Sosu güzel. İçine koyduğu marul çok taze. Bir de farklı bir acı kullanmış. İranlıymış. Nasıl bir acı kullandı bilmiyorum ama böyle bilmiyorum. Hiç alıştığımız acılara benzemiyor. Böyle farklı bir acısı var. Çıkaramadım. Ama çok güzel. Şu ekmeğin arasına tavuk girince var ya, dünyanın en güzel şeyi ortaya çıkıyor ya. İşte bu ya. Oh be. Vallahi şu an çok mutluyum. Dönerimi yedim. <laughs> Oh be. Şurada da bir Audi var. Abi ya şu döner var ya. Çok güzel.